Hepinize merhaba arkadaşlar, ben EFSANESiRiNLER Klan Başkanı Efsane Şirin. Bugün sizlerle yaklaşık iki milyon K P harcayacağız. E D S'ye gireceğiz bugün. E D S bayağı bir güzel geldi. Bakalım neler çıkacak, hep birlikte göreceğiz. İlk başta bakalım nelerimiz var. Kutuları da açabilirim. Belli olmaz. Kerim son iki tane zaten elli bir tane iki bin on yedi yılbaşı kutusu. İlk başta şu Legend Kadir abi Global Deja çıkarmıştı ama pardon yanlış yere girdim. otuz günlük çıkardı. Ben de denemek istiyorum. Belki bana da çıkar. Animasyonu açıyorum. Hep birlikte bakalım neler çıkacak. Haydi bismillah. Bakalım. Lan be, iyi sıyrıldı ha. Hadi oğlum. Lan kalksana. Bir kere daha deneyelim. Abi kalmıyor ya. Bizde nerede o şans? Gerçi bana şansım da vardı aslında. Bakalım son bir kere daha deneyelim. Burada. Bakalım ne olacak. Gaza geldim. Bir tane daha deneyeceğim valla. Böyle giriyorsun, çıkmak istemiyorsun gibi oluyor ama çıkacağım bu sefer. Bu sefer hangisine girelim? Buna girelim mi ya da buna? Buna girelim bakalım. Bismillah. Bakalım. Abi hep bunlar da kalıyor ya. Abicim şuradan çık bir. Bir de buklu deneyelim. Yok. Çıkmıyor arkadaş, çıkmıyor. Bakalım bunda ne vardı? Bundan bu çıkarsa ne olur acaba ya? Hadi bir şansımızı deneyelim be. yüz bin. Bak kesin orada kalır. Abi biliyorum, bir kere daha deneyeceğim. Daha da deneyemeyeceğim. Aha geçti lan. Gizemli kutu dört. Son bir kere daha gaza geldim ama kesin altın şeylerden biri çıkacak belli. Adamlar iyi şey kurmuş. Bir de şunu deneyelim bakalım. Haydi. Şunları geç be oğlum. Düştü yuh. Arkadaş. Şöyle bir, bir kere daha deneyelim. Gizemli kutu üç mü oluyordu o? üç galiba. Gizemli kutularını alıyoruz da başka bir şey bu oğlum. elli bin miydi bu? Son bir kere daha deneyelim bunda. Hadi.
Lan. Oha. Son. Geç. Çok iyi. Alfa kasası. Ha, siktir. Yuh ya. Abi böyle bir şey olamaz ya. Ya hangisine gireceğiz? Ben buna... Gerçi bunun bir durum yok ki. Benim ateş barutum. Bakayım kaç günlük ekipmanları falan. dört yüz otuz üçe yüz seksen sekiz karakterleri de var. Yani benim ona ihtiyacım yok. Ama şu olimpiyat kutusu kurtabı için bir iyi gelir bana. Da R P. Bunu ne çıkıyor acaba? Onu açacağım arkadaşlar. Oha, on tane oldu. Hadi bakalım. Olimpiyatta kalsana lan. Bir gizemli kutu bir eksikti. Bir mi artık iki mi tam bilmiyorum. Kal lan orada. Bir olimpiyat kutusu çıksa başka bir şey istemem. Allah kahretmesin. Habire gizemli kutu haykırma çıkar bari inşallah. Şöyle bir kez daha deneyelim burada. Ondan sonra beş bin K P L'ye döneceğim. Belki bakarsın çıkar. Gerçi benim legendim var ama iki tane çift slot legendin tadı bir başka. Son bir kere daha denesem mi? Hadi deneyelim be. Gaza geldik ama. İşte bu be. Abi işte bu ya. Bununla asmonu masmonu falan dizerim arkadaş. Bu arada hediye ana baba günü. Gizemli kutu ikiymiş. yirmi. Ya gizemli kutu ikiye ihtiyaç duymuyorum ki ben zaten ama. Ona pek bir şeyim yok da bunlar ne çıkıyor? Dur bakayım. Alev pençesi, Munu sportif bilmem ne falan da filan da. Pardon. Şunları bir envantere kullanalım. Gizemli kutu üç. Gümüş. Gizemli kutu üç. Bu düşmüştü zaten. Altın parça kutusu. Gizemli kutu dört. Envanter de oldu. Kabul etmiyor. <laughs> Dur bakayım şimdilik. Buradan neye girebilirim? Aslında lisans engellerim bitiyor ama ilk bir şunu deneyeceğim abi. Hadi oğlum. Hadi koçum benim. Çık amına astarını. Abi hadi ya. Canına yandım. Bir geç şundan sıyrıl artık ya. Hadi. As. Buga mı? Bugla da olmuyor ki. Önceden ilk başlarda böyle bugla bir şeyler oluyordu da. Dur deneyeceğim.
Hadi oğlum. Yok, bukla bir şey olmuyor abi, bunu biraz şansa bırakmak lazım da. Hadi. Yok abi, gelmeyince gelmiyor ya.
Connection lost.
Lan bir kat zaten fena olmaz aslında. yedi yüz bin kadar oynayacağım, yedi yüz binde bırakacağım. Başka bir şeye bakacağım, bakalım daha neye girebiliriz. Ee, hadi. Hadi oğlum. Kalsana ağzına sıçayım senin be. Nerede kaldı ya arkadaş? Hadi be oğlum. Ayrılma gel. Abi nerede kalıyor ya? Son kez deneyeceğim. Daha da çıkmazsa yapacak bir şey yok artık. Lan az önceki gibi bir tane daha mı denesem? Bakarsın çıkar. <laughs> Ulan çıkarsa efsane olur ya. Az siktir be abicim. Abi gaza geliyoruz, açıyoruz habire ya. Hadi. Ya tövbe estağfurullah. Dur bir buga sokarak. Yok.
Connection lost.
Maalesef çıkmıyor abi. Bu arada T S bir şey oluyor herhalde. Buna mümkün değil, girmem abi buna. Bu keklik, bunu geç. Buna gireyim bir kere. Oo, işte bu. Çok iyi oldu be alfa kasası. Lan ayar yılbaşı falan çıkabiliyor. beş bin. Onlar geç. Son bir bunu mu denesem? Bu fena olmaz aslında da şu şampiyona kasası için değer ya. Hadi. Oğlum şunları geç lan. Son bir kere yüz bin gibi, boru gibi yüz bin ya. Geç şunu heh. Onu geçtiyse sıkıntı yok da. Yeter arkadaş bu kadar. Bu ne ya? Gizemli kutusuna da. Arkadaş envanter dolu, kullanamıyorum. Yok böyle bir şey. Bu arada güzel nakit V I P. Hiç dokunmuyorum ya. Alabileceğim bir şey yok çünkü. Bura maşallah yılbaşı kutusundan tut. Bayağı bir kutu var. Bunları bir dahaki videoda açmak istiyorum. Yine de bir bakayım daha ne açabiliriz. Ee, şimdi buna. Buna bir girebilirim bir tane daha. Şu elverici kasası aslında fena olmaz çıkarsa ya. Hadi. Şansımızı deneyelim diyeceğim de arkadaş. Buga sokturacaksınız ya. Arkadaş yok böyle bir şey.
Connection lost.
Oha. Yok böyle bir şey. Yuh ya. Ebesinin. Abi böyle bir şey olamaz. Vallahi olamaz ya. Bildiğin adam.
Connection lost.
Arkadaş. Abi şuna girmek istiyorum ya.
Yok, bundan da bir çocuk çıkmadı. Ee, yüz binliğe girmem. elli bin. Buna girilir mi ya? Dur bir dakika. Şimdi neyse arkadaşlar, bu videonun da sonuna gelelim artık. Da şöyle bir şu beş binle bir daha deneyeceğim. Bakalım. Şansıma belki bir şeyler çıkar. Bir şeyler çıkar dedim, Katrina Matem çıkar yani. Çıkarsa çok güzel olur. Hadi oğlum, son şeyler. Acaba full buna mı girsem diye düşünüyorum, bilmiyorum, bakacağım. Böyle birkaç defa daha deneyeyim. Çıkarsa şansıma yapacak bir şey yok. Hadi bakalım. Hadi oğlum. Lan ya arkadaş. Uf, abi yok böyle bir şey ya. Gel artık ananım. Tövbe estağfurullah ya. Abi yüz yetmiş kilim var. Şuna bir kere daha girilir.
Connection lost.
Hadi. Geç onu. Çok güzel. Abi burada kaldı. Yok böyle bir şey ya. Aa, bak yine kalır orada. R P kutusu. Dur bakayım. Son bir kere daha girelim buna. Hı, ananı bacını. yüz bin K P. Buna girsem yok abi, bu sakat. Ama buna bir kere girilir. Son elli bin, elli dört bin. Abi yapma be. Neyse diğerini şeye oynayacağım. Artık çıkarsa şansıma full buna yatıracağım. Çünkü buna Kadir abi Global Deja dört yıldız bu arada. Ona çıktı. Belki bana da çıkar. Bir deneyeceğim şansımı. Sonuna kadar oynayacağız. Çıkarsa çıkar, çıkmazsa yapacak bir şey yok. Ulan bir an içim gitti, aldık sandım ha. Yemin ediyorum. Hadi. Bakalım. Son yirmi dört bin K P. Hadi oğlum. Ulan bir tık daha gitsene. Bir tık daha gitsene, biliyorum bir daha gelir ha. Bu sefer şurada duracak bak. Ha, bunu da geçti artık. Ben anlamıyorum yani. Ulan be. Son kez deniyorum arkadaşlar. İnşallah. Haydi bismillahirrahmanirrahim. Geliyor hadi. Az siktir. Gördünüz mü? Aynen öyle. Arkadaşlar izlediğiniz için teşekkürler. Kanala abone olup videolardan haberdar olmak istiyorsanız kanalıma abone olmayı unutmayın. Rica ediyorum. Hepiniz Allah'a emanet olun.